Evet değerli arkadaşlar, hepinize selamlar, hoş geldiniz. Ee, sizinle birlikte arkadaşlar bugün şöyle bir soru çözeceğiz. iki bin on sekiz ön lisans iki yıllık K P S S'de çıkmış bir rasyonel sayı sorusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorumuz şu şekilde arkadaşlar. altı bölü beş eksi dokuz bölü on çarpı on beş eksi beş bölü üç arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu soruda paydaları eşitlersem onu beşi onla, şurayı iki ile genişletirsek beşin altını iki ile genişletirsek iki kere altı on iki, bir kere dokuz dokuz. Arkadaşlar on ikiden dokuz çıktı üç, üç bölü on çarpı üç kere on beş kırk beş, kırk beşten beş çıktı kırk bölü üç. üç bölü on çarpı kırk bölü üç, üçler sadeleşti arkadaşlar. kırk ona bölürsek cevap üç, yani cevap kırk bölü ondan dört beş olacak. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.